Doğru pazarlama stratejisi işte buradan başlar. Burası neresi? Burası tüketicinin bölgesi. Yani sizin e, piyasaya süreceğiniz ya da e, iletişimini yapacağınız ürün ya da hizmeti satın alacak kişinin kararı önemlidir. Bu kararı ya da e, bu eğilimi nasıl öğreniriz? Tüketici araştırmalarından öğreniriz. Yani özetle doğru pazarlama stratejisi tamamen araştırmadan başlar. Şöyle bir yol takip eder. Öncelikle ürün, ürünün kendisi. Ürünün kendisini geliştirirken sürekli olarak bu ürünü kullanacak olan kişilere, yani hedef kitlenize sormanız gerekiyor. Ürün nasıl? Bu ürüne ihtiyacınız var mı? Bu ürünü bu haliyle alır mıydınız? Ya da rakiplerin arasında bu ürünü daha güçlü pozisyonda değerlendirir miydiniz diye. Fiyat ya da nitelik olarak. Dolayısıyla ürünü e, ürettiğinizde ve hani e, tüketicinin de istediği noktaya geldiğinde bu sefer tanıtım faaliyetlerine geçersiniz. Tanıtım faaliyetlerinde de yine aynı şekilde tüketiciye sormak durumundasınız. Bu mesaj bu ürünü anlatıyor mu? Bu mesajı anlıyorsunuz ve sizde ürünü satın alma güdüsü yaratıyor mu? Bu konu çok önemli. Pazarlamacılar olarak biz tabii ki ya da iletişimciler olarak içgüdülerimize güveneceğiz. Ama ürünle ilgili kararları kendi içgüdülerimize değil, tüketicinin içgörüsüne göre alacağız. Dolayısıyla aslında pazarlamanın tam kalbinde olan şey tüketicidir ve tüketicinin içgörüsüdür.